Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizinle G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull'un hayatına devam, e- devam edeceğiz. Edeceğiz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar, haydi izleyip görelim. Bebe ne yaptın? Beyaz ölüm amca. Öldüm. Umurumda değil. Ne yaptığını sandın canavar? Oğlum, sana öldürdüğünü bilseydim. Vallahi senin hayatını kurtardığını bilseydim öldürmezdim. Neyse, bu barınakta kalamayız. Gel, gitmemiz lazım oğlum. Eğer gitmezsek bizi de barınağın köpeği yaparlar. Mecbur oğlum. Gidiyoruz haydi. Yürü. Mer- bir tane Mercedes var. Mercedes'le gideceğiz oğlum, hadi gel. Oğlum, korsan takip et beni. Gidiyorum Allah'ın canavarı. Bana canavar deme. Isırırım seni. Yürü. Yürü korsan ya. Gene bar barınakta niye kendini pirasa kanaryaları dövdürüyorsun oğlum ya? Yoksa yalan mı lan? Şşt lan. Yalan söyleme lan. Seni piyasa kanaryalar falan kurtarmış olamaz. Yalan o, tamam mı? Yürü. Baba yemin ederim kurtardı. Ya yemin etti ya, do yemin etti şimdi. Yürü gidiyoruz hadi. Yürü gidiyoruz. Daha fazla barınakta kalamayız. Haydi yürü gidiyoruz. Hemen yürüyüp gidiyoruz. Oo! Fena dayak yedim ha. Of of. Her yerim ağrıyor. Ne biçim bir ısırık attı öyle. Yalnız benim oğlum geceyi kurtarmam lazım. Korsan mi ne diyorlar. Onun ismi gece bir kere, tamam mı? Barınaktan kaçmam lazım. Acil. Oğlum acil kaçmam gerekiyor. Hemen. Hemen gitmem gerek. Ha? Neyse ya. Anam beyaz ölüm. Beyaz ölüm gidiyor lan. Beyaz ölüm. Nereye gidiyorsun kanka? Sana ne lan Jogi? Sana ne? Nereye istiyorsam oraya gidiyorum. Hadi bir derdini bana anlat. Sanki yüzün asık gibi, ne oldu kanka? Beraber halledelim. Oğlun mu gitti yoksa? Lan Jogi sen bana hesap mı veriyorsun lan? Hesap mı veriyorsun? Oğlum gitmem lazım ya. Oğlum geceyi kurtarmam lazım. Ya. Şuralarda kapalı. Alta cam koyuyorlar ya. Şuradan bir şekilde atlayıp çıkmam lazım. Neyse çıkalım. Hı? Çıktım. Buradan böyle gitmem lazım hemen. Hemen hemen. Oğlum geceyi kaçacaklar. Geceye gidip kurtarmam gerek. Hemen hemen.
Acil gitmem lazım. Acil acil acil. Koş beyaz ölüm koş. Hemen gitmem lazım ya hemen. Fırla beyaz ölüm fırla. Araba alın, araba kullanacağım da anahtarı da yok. Bir arabaya seçseydim ya. Gerçi ben araba nasıl kullanacağım ya. Neyse ya, ne yapsam acaba. Neyse dur ya. Önce şuradakilere sorayım bir ya. O oyun azizdi herhalde. Hmm, seni yiyeceğiz oğlum. Ben size bir şey soracağım. Size basit bir şey soracağım. Sadece burada yavru bir tane siyah bulan yeşil tasmalı kahverengi gibi bir büyük yetişkin pitbull gördünüz mü? Oğlum seni öldüreceğiz. Biz seni öldürürüz oğlum. Lan siz babayı öldürürsünüz. Siz kimsiniz de? Beni öldüreceksiniz lan. He? Beni mi? Ben kolay kolay öleceğimi mi sandınız ha? Gelin lan. Alayınızı döverim. Ha. Gelin lan. Gelin lan. Bazılarınız dayanıklı. Aa! Allah'ım. Ne yapsam ya? Ha? Şöyle dövmem gerek. Ha. Havaya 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 ata ata dövüyorum. Ha. Aa! Çok güçlüler. O pitbull hasar vermeseydi teklerdim. Ya. Ha. Aa. Dövmem gerek. Ah, kaybedemem. Of, gelin oğlum. Aa. Of. Alayınızı döverim. Birkaçını dövdüm. Bunları da döverim. Aa. Of. Aha. Dövemeyeceğim gibi ama. Aa. Ah. Ah. Böyle döveceğim. Ah. Ha. Ya bazılarınız çok dayanıklı ya. Heh. Heh. Of, fena ısırıyorlar. Ama yok. Dayak yemem. Ah. Ah. Sizi Döverim lan. Kimsiniz? Gelin oğlum. Yeter lan. Yeter. Aa. Alayınızı dö döverim lan. Oh. O pitbull dövmeseydi beni teklerdim. Neyse. Geliyorum oğlum gece. Geliyorum. Bekle oğlum. Seni yarı yolda bırakmayacağım. Merak etme oğlum. Geliyorum. Merak etme. Gerçek baban yolda. Geliyor oğlum. Senin için geliyor. Gel lan. Eşek sıpası seni. Hemen öyle evden kaçacağını düşündün değil mi? Gel lan. Araba ezecek ha. Yürü. Geç eve. Cezalısın. İki gün boyunca dışarı çıkmak yasak sana. Bu bahçeden. Geç yere. Şimdi eve geçiyorsun. Dışarı çıkmak yok, tamam mı? Tamam mı mendebur seni? Dışarı çıkmak yok, tamam mı? Geçiyorum içeri. Öyle olsun katil adam. Al geçtim içeri. Çıkmıyorum bir daha da dışarı. Ha şöyle ha. Dinle sözümü bir. Neyse. Geldim ve... Lan! Yabancılar gelmiş lan. Ne yapıyorsunuz lan burada? İnsanlar. Aa! O düştüm. Oldu koy buradan. Ha? Iplak olmadan da olmuyor. Şimdi kahverengi pitbull oldu. Sarı pitbull'um ama şimdi kahverengi oldu. Ailem neredesiniz ya? Neredesiniz? Aa, babam gelmiş. Gelin kardeşlerim, abilerim, kardeşim tavuk göğsü gelin. Baba, korsanı bulabildi mi ya? Vallahi korsanı bulmuşsundur inşallah. Buldun mu baba? Prens abi, Pasta abi, tavuk göğsü gelin. Buldun mu baba? Baba, buldun mu? Baba nerede o? Buldun mu onu? Vallahi ondan özür dileyeceğim. Nerede o? Ne? Nerede olacak? İçeride. Pasto, bir daha sen de onu ısırmıyorsun, tamam mı? Git şimdi yanına, özür dile kardeşinden. Bir daha da böyle bir olay olmasın. Baba, neredeymiş ya? Nerede olacak prens? Gitmiş barınağa gitmiş. Beyaz Ölüm diye bir köpek onu kurtarmış. Ve şimdi de ee, şimdi de şey oldu. Geldi eve, Beyaz Ölüm'le kapıştım, öldürdüm. Çok üzgün.
Anne, ne dedim baba? Beyaz Ölüm diye bir köpek mi öldürdün? Baba niye öldürtüyorsun sen? Sen iyi bir köpeksin.
Öyleyim de tavuk göğsü şimdi öyle oldu. Neyse hadi kardeşiz, evet. Ne görüşmeye gidebilirsiniz. Bu arada videonun sonu gelmiş lan. Umarım Beyaz Ölüm gelmez ya. Gerçi burayı bilmiyor, gelemez bence. Burayı bilmiyor bence, gelemez.
Neyse hadi. Videonun sonu. Ama izlediğin için teşekkürler. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bugün Pitbull'un hayatına devam ettik. Beyaz ölüm var ölmemiş arkadaşlar. Video bugün geldi. Arkadaşlar umarım videoyu seversiniz. Haydi görüşürüz.